Haşır neşir oldum. İyi de oldu. Çünkü birikmiş birçok kitap vardı.
Görüyorum o yazıları yer yer.
Hatta o kitaplar deyince gene yazdım ben, şehirde de bir yeni şeye başladım. İzmir Günleri gibi. Hani İzmir'den hani kitaplarıyla bazı haberleriyle biraz belki Dodik Kukadi gibi olacak.
Haber bir falan.
Birkaç yere onu Antep'teki bir dergiye de öyle. İzmir'den İzmir Antep hattı diye. Kitaplar demişken aklıma da geldi. Dün akşam Bahri Karaduman aradı. O sanıyorum Kurşun Kalem'e bir İzmir'deki şairlerin yeni kitaplarıyla ilgili bir yazı hazırlıyormuş.
Şey, İzmir İzmir'e yazıyordu. Kuşu.
Ya yok, o Kurşun Kalem istemiş.
Ha.
Bahri hocam epeydir yok aramızda.
Bu yıl içinde. Ve çok selam söyledi.
Bir şey yok değil mi?
O da Çeşme'de.
Bir rahatsızlık falan yok. Uzak sadece iyi.
Yok iyi. Çeşme'de hatta Kasım'a kadar.
O bir yurt dışına gitti geldi.
Yani geçen yıl bir ameliyat falan geçirdi ya.
Ha, yok iyi iyi.
Evet.
Çeşme'de
Portekiz'e mi bir yere gitti geldi.
galiba ama şimdi Kasım'a kadar oradayım dedi, gelemiyorum dedi. Çok çok selam ve sevgiler var bütün arkadaşlara. O bu yıl içinde çıkan kitapları İzmir'den.
Hmm.
Ben elimde olanları şey yaptım ama unutmuş olabilirim. Belki sizlerin de aklında olanlar vardır.
Hı hı.
Hani bu yıl çıkan şiir kitapları. Mehmet senin mesela kitabın ne zaman çıktıydı?
Teşekkür ederim.
Yaşlanmak biraz
Birisi de
Evet.
şikayeti arttırıyor.
Faruk Ercan'ın.
Evet. Serçenin sepetinde ne var ne yok son günlerde.
O kitaptan daha önce gelmişti ama.
Bak Mercan bu şeyin içinde biliyorsun.
<laughs> Merak ettik yani epey de görüşemedik.
Özetle o sadık saygı.
Babıali'ye falan çıkıyor musunuz abi? Geliyor musunuz?
Babali 5-6 yıldır boşadım.
Ben ortayı veririm sana öyle bilirsin.
Hüseyin Yurttaş'ın bugün dün bir şeyi vardı, iletisi.
Onu okumak.
Sezon açıyorlarmış orada.
Evet, onu bunları
Ha,
Babıali bir şey meyhane Çankaya'da.
hepsini şey yapıp böyle bir toplantı <laughs> bir şey düşünüyorum. Yani çok çok kitap okudum ben.
valla
Orada yoklamalar oluyor.
Hatta okuyan Mustafa Nazım'ın şeyini komünist,
<laughs> Öğle rakılar içiliyor değil mi genelde?
geçen ayın 15'inde bir belimi kaydırmışım.
romantik komünist.
Geçmiş olsun.
Onu
Ondan sonra 15 seans fizik tedavi aldım. Doktor ayrılırken dedi bunu dedi, toprağa kadar çekeceksiniz. <laughs> Geçmez.
romatizma.
<laughs> Neyse toprağa kadar çekeriz, önemli değil.
Romatizma değil mi?
Efendim?
Romatizma.
Bel fıtığı artı tabii kireçlenme.
Ha. Ben
O tür ağrılar öyle abi.
Spor öneriyorlar ama bilmiyorum ne kadar
Herkeste var. İrili ufaklı ağrılar sürekli.
neyi?
yararlı. Bel fıtığına ameliyat değil de spor daha iyi diyorlar.
Valla yani yürüyüşü falan bırakıyorlar da 20 dakika için çık 30 dakikayı geçirme diyorlar. Ben de geçirmemeye çalışıyorum.
Hı.
Aa, bunlar tabii olağan şeyler. Yeter ki şuraya bir şey olmasın.
Evet, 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 evet.
<laughs> Kafaya bir şey olmasın. Aa, onun dışında tabii Hepinizin de paylaşacağı üzüntülerim var. Yabancı değil. Bizim Turgut Özakman
Abi ben şimdi söyleyecektim.
Evet.
Hiç bahsetmedin abi. Hadi Samsıras diyecektim. İyi ki sen açtın.
ışık içinde yaksın.
Evet.
Tabii benim Ankara'dan 1970'li yıllardan kadim dostum.
Birkaç satır yazmıştınız bu konuda.
Aynı fakültede dersler verdik. Sonra o çekildi, ben kaldım. 9 Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tiyatro bölümünde. Ben tek başıma yürüttüm uzun süre. Bu arada Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü süresi içinde devamlı iletişim halinde olduk. Benim de biliyorsunuz devlet tiyatrolarında birçok oyunum oynadım. Tuncel Kurtiz'de 1972'de bir birlikteliğimiz oldu. Ankara deneme sahnesindeyken köy seyirlik oyunları sunduk biz. Ben de o seyirlik oyunculardan biriydim. Tuncel Kurtiz de aynı gruptaydı. Onunla bizim sunduğumuz yansılama, biz öyle diyoruz, köy seyirlik oyunları, yansılama diyoruz, oyun demiyoruz ona. Orak biçme, orak biçme oyunu. Onun bir öykünmesi, yani atıyorsun, tutuyorsun, orağı çekiyorsun, atıyorsun, çekiyorsun, tutuyorsun, çekiyorsun, atıyorsun.
Arkaya geçiyorum. Turgut gelir sonra belki.
Sonra onu o Yılmaz Güney'in bir filminde canlandırdılar o sahneyi.
Sürü mü? Sürü mü?
Efendim?
Sürü müydü? Sürü.
Sürü mü?
Umut filmi olabilir. Umut mu? Sürü mü?
Umut olabilir.
Umut'la birlikte oynadılar çünkü.
Umut 70.
Evet, Umut olabilir. Orada şeydi, toprak işçilerine şey yapan ve aynı oyunu oynuyordu.
1970. Aynı yıllar herhalde.
Onu 72
70 yılıydı yani.
Benim de
falan olsa gerek. Tabii İzmir'den oralara ulaşamıyoruz. Hepimizin geçmişinde yediği içtiği beraber olduğu bir sürü dostlar var. Süreç bir bölümünü kaybetmemizi getiriyor. Çok üzülüyoruz. Ama elden de bir şey gelmiyor. Kalkıp bir Ankara'ya ya da bir şuradaki Balıkesir'e gidip bir cenaze törenine katılamadık.
Zor bir iş.
Hani romanı çevirmek kolay ama şiirin o
O bir espri gibidir. Yani çok yakın anlamındadır.
tabii.
Orijinale çok yakın anlamda.
musikisini, kartını
Yakalayıp da onu vermek.
Geçenlerde Facebook'ta Konstantin Simonov'un Bekle Beni'sini yayınladı bir arkadaş. Baktım o çeviriyi ben beğenmedim. O çeviri yapan adı aklıma gelmiyor. Daha çok düz yazı çeviren Rusçadan falan birisi o.
O sanıyorum Atilla Tokat'tı galiba o.
Yo değil. Taluy soyadı. Adını şu anda aklıma.
Nihal Yalaz'a
Yani
Taluy. O
Tabii.
Nihal Yalazatali.
çevirmiş. Daha çok düz yazı, romanlar falan çeviren bir şahsiyet o.
Roman da çeviren biri olur yani Rus klasiklerini.
Onu kim çevirdi bilmiyorum.
Fransızcadan.
Mesela benim istediğim dizi orada yoktu. Neydi o dizi biliyor musunuz? Kimseler beklemezken bekle beni. Şiir orada ya.
Evet.
Şairin damarını değdiği yer orada.
Ya şimdi düz yazı Çevirmede ustalaşan şiiri de yaparım diyor ama
Yok, farklı şeyler.
Yok, şiir aynı bir şey.
Ahmet Cemal örnek. Mükemmel düz yazı ustasıdır yani. Tam anlamıyla. Fakat tutmuş Paul Celan'ın şiirlerini çevirmiş. Hiç tat vermiyor.
Bakın şimdi yakın zamanda kaybettiğimiz Özcan Yalım.
Düz yazı gibi yazmış geçmiş.
Kendi söylüyor. Ben derdi Türkiye'nin 5 çevirmeninden biriyim. Derdi bunu, bu iddialı. Ama şiir çevirisine gelince hiçbir şey iddia etmezdi. Yığınla çevirisi vardı. Hiçbir şey kitaplaşmadı. Hiçbirisi kitaplaşmadı.
Hiçbir şeyi
Hiçbirisi kitaplaşmadı.
Kitaplaştırmamış.
He.
Hala çekincesi vardı.
Evet.
Oldu mu olmadı mı diye.
Biliyorum. Bana anlattı o.
Hatta bir Amerikalı şairden bir dosyası vardı değil mi?
120 tane çevirdim dedi. Ha.
Ne? Kim?
Emily Dickinson'dan bir dosyası vardı sanırım.
Evet, evet.
Onu da Amerika'da bulunduğu zaman Amerikalı bir arkadaşınla birlikte çevirmişler. Düşünün hassasiyeti. Ona rağmen kitaplaşmadı.
Şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz benim çocuklarım da İngilizce öğretmenim ama sıradan bir İngilizce öğretmen değildir. En az Amerika'da bir yıl bulmuş bir şeydir. Bir gün Baki'ye anlattım ben bunu hemşerime. Bir gün Kayahan televizyonda biz kızla konuşurken Kayahan'a söylüyor. Bana esmer günler düştü. Bir ara ben kendi kendime hadi kızım bunu çevir bakayım dedim.
Hadi çevir bakayım.
Çünkü işin içinden ben çıkamadım. Kızım çevirdi. Birkaç kelime yaptı. Olmaz diyorum. Olmaz, olmaz. Baba sen oldur dedi. <laughs> Oldu, oldu. Ondan daha güzel yapamadı.
Bana esmer günler düştü.
Olduramadın yani.
Şimdi Poe'nun Annabelli'sini bir şairin çevirmesi. Yani çevirmenin şiir dünyası içinde değilse, uzaktan akrabası değilse, bu dünyanın içinde değilse abi kupkuru bir şey olur.
Evet.
Kuru olur.
Yani şair olmasa bile şiirle haşir neşir olan bir insan olması lazım.
Evet.
Ben rahmetli Halil Kocagöz'ün ilk kez Türk Dil Kurumu'nda adını ön plana çıkardı. Bir sözünü anımsatmak istiyorum. Şiiri çevirmek için şair olmak gerekmeyebilir ama şiiri bilmek gerekir demişti.
Şiiri bilmek önemli, doğru.
Evet.
Tabii tabii, doğru söylemiş ya.
Evet. Yani
Şeyin bir sözü var bu konuda.
Bir de o ritim duygusunun farkında olmak arkadaşlar.
kesin.
Onur Behramoğlu var. Atal Behramoğlu'nun yeğeni.
Evet.
Onun bir sözü var. Bir dergide çıktı. Çevirmenin Notu dergisi. Mayıs sayısıydı galiba. İyi şiir çeviren iyi bir şair sayılır dedi.
O da iyi bir yaklaşım yani.
Onu katılıyorum yani. Zaten koca gözün dediği de oraya geliyor.
Güneşin yanında kesiyor.
Saygılı arkadaşlar.
Dönüşüme bir yalnızlığı teğelliyorum. Silinen sözcüklerin hakkı var üstümde. Ötekine berkine sarılmış gibi konuşmam çizgiler üzerinde. Bir soluk uğramış bana, yarını bizde kalmasın kimselerin. Duyurun yanıma yöreme, dipten gelen dalgaların sesini, havadan sudan demirin alkımı uzanmış ta denize. Bir ışık yakayım kendime, üstümden geçiyor ayranı kabaran bulutlar. Yalnız söylenmiş sözüm tutuklu, gelmez oldu rüzgar pencereme, yaprak serime baktım yüzüne.
İlk yazımı tanıdım, terimi öptüm yıllar sonra. Saman kağıtların tozundan yürüdüm. Çekilen suların öyküsü çıktı önüme. Bir uyum içinde atların donu. Bomboz bir taş buldum. Toros eşkini yelesi döküldü yüzüme. İçine dönük yaban armudu. Yakamdan atan düğme tendi gitti. Çım çım ötüyor bu dağlar güz gelince. Dilimi dolandırsam belki bir çevre edinir kendine. Eğri büğrü yollarda kalır aklım. Arkadan gelenlerin sabrı tükenmek üzere. Sınır tanımaz toprakları geçtim. Nokta koymadım dönüşüme.
Aklımın dışına çıktım arkadaşlar.
Güzel bir
Bilmiyorum nasıl oldu. İlk defa böyle bir şey oldu. Hariçten gazel. Şiirin zıttı kendisidir. Zıt gidilmez şaire. Şair, ateşli silahlara kinli, gözlerini hariç. İnsanım diyorum insan, üstelik şair ve erkek. Geceleri erkekliğimin bir dilbere yakarışı hariç. Gönülsüz geri dönüşüme benzermiş ölümler. Aşk uğruna ilk kurbanı kendimden seçişim hariç. Amacında ölüm olmayan intiharsa aşklar, intihar dahildir şairin yaşamına, ayrılık hariç.
Ya beni bir çağırırsana. Telefon şurada Telefon tam üstünde yere mi düştü burada?
Yarı parçam diyorsun ya, yarın arı içerikli.
Tamam. Sessizce düşmüş.
Arı bal çağrışımlı olsa da ne çıkar? Acısı hariç. Hariçten gazel okuyan şairin biriyim belki. Dizi arasında seni giz olarak saklayışım hariç. Osmanlı saraylısı gibi mor yakışmaz sana. Türkmen dudağında kazıdığım morluk hariç.
Yaşlı Sevda 2. Yaşlı Sevda.
Tamam, olur, tamam.
Yalnız sen gel. Gecenin bir vaktinde bırak yıldızlar dışarıda kalsın. Pencereleri kapatalım hayatım. Ölürüm sevişmelerin ateşinde ama ay ışırsa utanırım. Yağan Kara Teşekkür. İkinci şiirim. Terin teninde buz olsa üşümekten, soyunsak, başka bir şey düşünmesek yaşamaktan gayrı. Sen köz olsan alevlerin geçişinden sonra ben külüm.
Sağ ol.
Abi Baki abi okuyor. Baki abi sert.
Evet hocam. Evet, izninizle ben okuyabilirim.
Birinci şiir Afrodisyas'ta yayınlandı.
Şimdi Varılmamış Bir Yolculuktan diye bir şiirim var. Çok kısa bir bilgi vermek isterim. Ayvalık'ta bir sürü ada var. Onlarca ada var, irili ufaklı. Sadece Cunda'da yerleşim var. Diğerlerinde yok. Bir de Çiçek Adası diye bir ada var. Bu gerçekten de çiçek, nergis dolu bu adanın üzeri. Ve oraya işte 20 yıldır belki onun açığında, tam adanın kenarında bir batmış, yani yan yatmış bir gemi var. Ama hakikaten bayağı büyük bir gemi.
Hani söylentiye göre tam bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla işte kaçakçılık yüzünden orada alıkonulmuş, bir daha sahipleri bunu sahip çıkmamış falan filan. Yani orada çürümeye terk edilmiş bir gemi. Yani biraz onunla ilgili şeyler var şiirde. Böyle bir ön <laughs> bilgilendirme yapmak istedim. Varılmamış bir yolculuktan. Batmaya yazgılanmış gemi, nergislere yaslamış pruvasını. Ağzını tuzla ovmuş, umut bozan fırtına. İmbatla söylenir o düş ezgi. Ada kıyısına eğrildi yenilgi. Ah, güvertede göçmen yüzleri. Gitmeler, kalmalar arasında tende yurtsuz iklimlerin esmerliği. Kederli ahşap, yorgun metal. Sulardan şavkıyan zamanın paslı gölgesi. Herkes kendi dilinde gider bir eksilmeye.
Öyküsünü de anlatınca daha anlaşılır oldu.
Evet, daha anlaşılır oluyor.
Mikrofon sende.
İsmim Polat, soy ismim İnangül.
Evet.
Aslında tiyatrocuyum ben. 9 Eylül'de de doktora yapıyordum ama bıraktım. Tiyatro ile ilgileniyorum. Aynı zamanda Mehmet Genç'in yeğeniyle evliyim. Tanışıklığımız oradan geliyor. Tabii sizler gibi şair falan değilim ama edebiyatı seviyorum. Şiir okuyorum. İlgileniyorum. Dayım da böyle bir toplantı olunca beraber gidelim, tanışalım dedi.
İyi ettiniz, hoş geldiniz.
Hani çoğunuzun ismini zaten dergilerden ben duyuyordum. Burada da görmek ayrı bir heyecan ve mutluluk verici.
Sağ olun.
Ben çok sevinçliyim burada olmaktan.
Bekleriz.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
Evet, sağ ol.
Hocam yok mu sevdiğiniz bir şiir?
Bekleriz.
Ama ben çok ya var da ben
Tiyatrocu şeyiyle şöyle.
Evet, evet.
çok
Evet, ben...
Bize yansıtmak
ezberimden okuyamam yani biraz hazırlıksız yakalandım.
Peki replik yok mu böyle?
yok böyle bir şey. Cebinize falan.
Böyle birkaç dize falan böyle.
Aklınızda cebinizde bir şey yok.
Evet.
Vallahi sadece çok hazırlıksız yakalandım ama şimdi ağzımın şeyi var onu söylemek isterim yani.
Katılımcılarla böyle şey yapıyoruz.
Hangisi?
Tabii, tabii.
Çok kısa ama ya bilmiyorum <laughs>
Olsun,
Söyle.
olsun.
sorun
Kısa
Olsun, olsun.
değil.
olsun, gerekirse bir dizi olsun.
Biz de bilirdik yâre karanfil almasını. Lakin dostlar açtı, yedik karanfil palasını.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Çok güzel ya. Çok anlatmayacağım.
Bir de
Bugün sadece bir günde Şeyhmus Diken'in bir yazısını okudum.
bir günde.
Şeyhmus Diken'i tanıyorsunuz. Diyarbakır Büyükşehir Kültür şeyi.
Danışmanı.
Bir televizyon programında demiş ki Hazreti Ali bana bir harf öğretenin kölesi olurum dedi.
Bir de 40 yılı var galiba, ne?
40 yıl kölesi olurum dedi. Kürtler 3 tane harf öğrettiler size.
<laughs>
Demiş. <laughs> Hoşuma gitti.
Hani 120 yıl kölesi olacağız yani. <laughs>
30 yılda, pardon onu da eklemiş. 30 yılda 3 harf öğrettik size demiş.
Yani çok kaliteli fıkralar da koyabilirsiniz masaya.
Ya çok güzel ya.
Evet Nail.
Çok güzel bir taş
Seni dinleyelim.
Evet.
Yavaş yavaş o köşeye geliyoruz.
Evet, sağ olun. Benim bu yaz en verimsiz geçti edebiyat çalışmaları yönünden süre olarak. Ben de Ahmet Bey gibi nöbetçi kaldık biraz. Denize menize tatile hiçbir yere gidemedik.
Ben her yaz nöbetçiyim.
<laughs> Evet, Ahmet Bey her yazmış.
Nöbetçi şair yani.
Bu yılın başlarından sonra bir kitap şeyine girdi, yayınlatma sürecine girildi. İster istemez onun tabii telaşı oldu, düzeltmeleri falan.
Çalıştım.
O da Haziran ortalarına doğru yayınlandı. Kora yayınlarından, İstanbul'daki İsmet Arslan'ın, Berfin Bahar'ın yayınlarından. O ne oldu? İşte onunla uğraştık. Yazı da o şekilde. Eşimin sağlık sorunları vardı.
Ha, kitap çıktı.
Kitap çıktı.
Ha, hayırlı olsun.
Haziran 15'te çıktı piyasaya.
İkinci Dünya Savaşı'nda babam Bulgar ordusunda askermiş.
Hmm.
Ya demiş Hitler'e karşı Bulgar'ı mı savunacağım demiş. Nöbetteyken karar veriyor. Kaçıyor tüfeğiyle beraber Yunanistan'a geçiyor. Oradan Türkiye'ye geçiyor. Mültecidir aslında yani. Onda hayatı bir roman, gerçekten roman.
Evet.
Hayatım roman derler, senaryosu yazılsa.
İlginç, ilginç.
Annemi de bırakıyor, evlilermiş, genç evliler. 7 sene sonra annem Türkiye'ye geliyor, babamı Eskişehir'de buluyor. Yeni evlenmiş gibi öyle başlıyorlar.
Buluyor. Ne ya bak
O ayrı olay.
Oo, bu hayatım roman olmuş bu ya.
gerçekten tam bir öykü bak.
<laughs> Evet.
Yani Nail Bey bir öykü daha ya.
Şimdi
Evet, bir öykü daha çıktı bize.
Ne yaptık ya?
benim iki tane kısa çeviri şiirim böyle başlamıştım.
Geçmiş tarih.
Şu anda 400'den, geçenlerde bir toparlayayım dedim, 420 tane falan olmuş ama işte daha kitapsız geziyorum yani.
İyi bir emekçisin. Görüyorum.
Yapacağız ama bilmiyorum artık. Şiir kitapları satılmıyor, getirmeyin diyen yayıncılar artık, kitapçılar var yani. İşte İnkılap kitabı, şiir kitabı satmıyor diye açık açık söylüyor.
Evet.
Peki kim alacak bu kadar kitabı ya satılmıyorsa? İki tane kısa şiir, bir tanesi Amerikalı emekli profesör. Geçenlerde Rusya'ya davet edildi. Dünyanın her yerine çağrılıyor. Çok sevilen Billy Collins diye emekli profesör. New York'ta doğmuş. 1941 doğumlu olduğuna göre işte 70 küsur yaşlarında.
70 yaşında.
Onun şiirlerini Cevat Çapan'a yolladım. Bekliyorum, belki de işte birkaç ay içinde yayınlanır.
İnşallah.
Onun bir tane şiiri Zaman Yok. Bu iş günü sabahı telaş içinde annem ve babamın düz birer granit altında yan yana yatmakta olduğu mezarlığı hızla geçerken korna çaldı. Sonra bütün gün düşündüm. Babamın beni onaylamadığını göstermek için yerinden doğruluşunu, annem ona geri yatmasını söylerken sakince.
Harika ya.
Çok güzel bir incelesi ya.
Harika.
<laughs> Babası demek ki korna çalmasına kızmış.
Çok güzel.
Anneler nasıl hep <laughs> mezarda bile
<laughs> Bu çocuk yapma.
Evet yani oturduğun yerde bile.
yani.
Güzelmiş.
Öfkeli bir mezar.
<laughs> Yani çok insani şeyler değil mi?
İkinci şiir, o daha kısa.
Ya Amerikalı da olsa insani yani.
O yayınlandı. İkinci şiir geçen Ağustos ayında yayınlandı. Yugoslavya'da doğmuş 38 yılında bir Yugoslav, Sırp. İkinci Dünya Savaşı sırasında annesiyle beraber Amerika'ya göç etmişler. Babaları daha önce Amerika'ya gitmiş. Babasının yanına işte taşınıyorlar. Orada her türlü işe girip çıkarak bir yandan da kendini yetiştirerek okuyor.
Ve üniversite hocası oluyor. 20 küsur, 30 küsur sene İngilizce edebiyat öğretiyor. Böyle değerli bir insan. 38 doğumlu. Adını da Charles yapmış. Asıl adı Duşan, yani Sırp kendisi. Ama insanın nereli olduğu değil, nasıl olduğu önemlidir. Aydınlı bir sürü yok mu? Memleketi satan bile var Aydınlı yani ona bakarsan. Ben Aydınlıyım diyemiyorum işte o yüzden.
Bu savunmanın ne gereği var şimdi?
Bırak şöyle herkesi karıştırma. Aydınlar var. Yörük Ali'miz var, Efelerimiz var.
Evet, ondan alalım okuyalım.
Kurtuluş Savaşı.
Başlıksız şiir, şiirin adı böyle, başlığı, başlıksız şiir.
Ben de biraz aydınlık.
Kurşuna dedim, neden izin verdin seni mermi yapmalarına? Unuttu mu simyacıları, kesti mi umudunu altına dönüşmekten? Kurşun, mermi, böyle isimlerle derin ve uzun olur uyku.